Tarihler kati olmamakla beraber üçünün de 1326'da öldüğü sanılıyor. Önce Edebali, sonra Mal Hatun ve daha sonra da Osman Gazi. Edebali'nin 120 yaşına değdiği söyleniyor ki 40 yaşında torunu olan insan için fazla sayılmaz. Bir büyük şahsiyet olması, imani gücüyle Osman Gazi'yi desteklemesi beyliğe çok şey kazandırmıştır. Elbette hem hanımını hem de kaynatasını kısa aralıklarla kaybeden Osman Gazi çok üzülmüştü. Osman Gazi hastadır, yataktadır, aklı Bursa'da. Müjde beklemekte Osman Gazi, Azrail'in de acelesi var. Müjde gelir. Osman Gazi'nin başucunda Orhan Bey, Turgut Alp, Saltuk Alp, Şeyh Ahi Şemseddin, Ahi Hasan, Çandarlı Mevlana Halil, Karaoğlan. Vasiyete bakalım. Birinci vasiyetim gaza ve cihat işini devam ettirmeniz ve İslam'ın kuvvetlenmesine çalışmanızdır. Livai şerifi yüksek tutunuz, daima İslam'a hizmetten geri kalmayınız. Daha sonra Orhan Bey'e hitaben oğlum işte ben ölüyorum fakat müteessir değilim. Çünkü senin gibi bir halef bırakıyorum. Adil ol, merhametli ol, iyi adam ol, bütün reayayı, elinin altında bulunanları eşit olarak himaye et. İslam dinini yaymaya gayret et. Yeryüzünde hükümdarların vazifesi budur. Ancak bu suretle Tanrı'nın lütfuna nail olursun. Bilmediklerini ulemaya danış, bir şeyi iyice bilmeden hareket etme. Sana muti olanları hoş tut, beni Bursa'da Gümüşlü Kubbe'ye defnet. Osman Gazi ebediyen anılacak bir isim olarak gözlerini yumduğu dünyaya pek çok köşesini mamur edecek bir soy bırakıyor. Onun soyu 600 seneden fazla milyonlarca kilometre karede milyonlarca insanı huzur içinde yaşatıyor. Osman Gazi'nin geride bıraktığı özel eşyaları da tam bir devlet adamına yakışacak ağırlıktadır. Denizli bezinden yapılmış sarıklık bez, at için zırh takımı, bir tuzluk, bir kaşıklık, bir çift çizme, Alaşehir dokumasından kırmızı renkli sancaklar, bir kılıç, bir tirkeş, bir mızrak, birkaç at. Misafirlere ikram için beslediği 3 sürü koyun. Bunlardan başka iri taneli bir tesbih ile Selçuklu Sultanı'nın gönderdiği davulun kasnağı. Hepsi bu. Arkasından ağlayanlar gerçek ağlıyorlar. Gözyaşları yüreklerinin yanıklığıyla süzülüyordu yanaklarına. Bir zamanların Osmancığı, Kara Osman'ı, daha sonra Osman Bey olmuş, Osman Gazi olmuştu. Şimdi de merhum. Obası değil artık devleti ondan mahrum kalmıştı. 68-69 yaşındaydı diyenler de var. 72 olduğunu diyenler de. O giderken Söğüt'ün kökü sağlam, dalları gümrah yeşeriyordu. Ama her şey, herkes derin yas içerisindeydi.
Osman Gazi'ye babası Ertuğrul Bey'den 4800 kilometre kare toprak kalmıştı. 43 senede 3,5'a katlayarak oğlu Orhan Bey'e 16.000 kilometre karelik bir vatan teslim etti. Bundan sonra yol Orhan Gazi'nin, devir onun, devlet onun. Küçük bir yorum eklersek Osman Gazi'nin şahsiyeti ve takip ettiği fikirle oynadığı rol henüz tam anlaşılamamıştır. Hatta fetihleri gelişigüzel tekfur kaleleri almak gibi gösterilmiştir. Halbuki tarihi bir harita üzerinde takip edilmekle görülecektir ki her hareket bir plan dairesinde atılmış adımdan ibarettir. Anadolu'da daha eski ve daha kuvvetli Türk beylikleri varken hiçbirisi kendisine büyüme imkanı sunacak ilk atılımları yapamamıştır. Daha sonra devamlı genişleyen devlet Osman Gazi'ye çok şey borçludur.